Şu Suç ve Ceza romanını biliyorsunuz değil mi Dostoyevski'nin? Orada Raskolnikov var. Kötü karakterler genelde e, tutuluyor, seviliyor. Raskolnikov belki de en çok sevilen yazar kahramanı şu anda dünyada. Dünyada ama hiç kimse bunun işlediği cinayetle ilgilenmiyor. Yani bu adam cinayet işledi, işte tefeci bir kadını öldürdü. O yüzden biz Raskolnikov'u sevmemeliyiz denmiyor. Çünkü romanın içerisinde Dostoyevski'nin yaptığı o çözümleme çok güzel. Yani Raskolnikov'u bir cinayete meylettirdi. Raskolnikov bir hukuk öğrencisiydi ama fakirdi, çok fakirdi ve tefeci kadın da e, ne yapıyordu? Haksız kazanç sağlıyordu. İşte tefecilik neyse onu yapıyordu. Ve Raskolnikov da ona biraz dersini vermek istedi. Gitti kadını öldürdü. Öldürdükten sonra da işte romanda en çok dikkat çeken yer neresi? Raskolnikov'un yaşadığı vicdan azabı. Yani vicdan insanda acayip azap oluşturan bir şey. Raskolnikov beyefendi roman kahramanımız, e, kötü insan bütün bir roman boyunca bu vicdan azabını çekti ve Dostoyevski orada Raskolnikov'u dünyaya en sevilen roman kahramanı, kötü karakter olarak kazandırdı. YouTube'da en sevilen <laughs> karakter olarak beni dünyaya kazandırsa ne olur sanki? Raskolnikov tefeciyi öldürdü. Nazoş'ta yani öldürdüğüm hiçbir şey yok ama yaşatmayı düşündüğüm, yaşasam mı acaba diye düşündüğüm şeyler var. Ben de dünyaya kazandıramasam bile kendimi, kendime kendimi kazandırmak istiyorum. Çünkü kendime yaptığım bir haksızlık olur eğer kenarda çekilirsem ve susarsam, bu benim kendime yaptığım bir haksızlık olur. Çünkü e, şöyle bir tarz var. Atıyorum, ütüsüz gömlekle YouTube'a çıkmak bana hiç e, ters gelmiyor. Çünkü bu benim doğallığım. Kış günü kim uğraşacak ütüyle? Zaten ütü çok sevilen bir aktivite değil. Eğer ütü seviyorum diyen varsa <laughs> yorumlara yazsın. Ben de ona kış diyeceğim. Bu kadar zor geliyor bana. Ve pratik yaşamayı daha çok sevdiğim için şimdi sabah uyandığımda önce hemen bir e, Murakami'nin bir kitabını açtım, okuyorum. Orada e, yazar olmak istiyor ve bu genç e, devlette değil e, dershanede öğretmenlik yapmak istiyor. Matematik öğretmenliği. Çünkü dershane çok kaliteli ve orada hani kendisini boş derslerini bir güne toplayabildiği için dört gününü falan boş bırakıyor. O günlerde de aktivitelerini yapıyor ve e, çıkıp da işte dersini anlatmaktan başka tahtada yapabileceği hani çok detaylı bir şey yok. Devlette işte daha sınırlı davranışlar olduğunu düşünüyor. Ve bir de e, bir editör var. Bu editörümüz aşırı derecede ince yaşıyor. Böyle hassas çizgilere sahip bir insan. Mesela kıyafet olarak çok temiz giyiniyor ama Aynı kıyafetten işte renkleri hafif farklılıklar gösteren kıyafetleri var. Onları dolabına dizdiğinde işte sanki numaralandırırsa kıyafetleri hangisinin hangisi olduğunu bilebilir. Her gün temiz düzenli giyiniyor ama böyle çok fazla çeşide yönelmiyor. Sade bir yaşam sürüyor. Zaten bu minimalizm Japonların e, dünyaya sunduğu bir şey. Nazoş da işte biraz daha minimalist olmaya çok istiyor. Yani minimalist yaşamayı çok istiyor ama e, içinde de hani çocuklukta belki de çok fazla minimalist yaşadığı için, hani fakirlik değil ama çok fazla e, çocuğu olan ve tek maaşlı babalar ne yaparlar? Yani işte bir tane ayakkabı alırlar. Hadi sen onunla bir seneyi geçirirsin. Benim babamda o zamanlar Sümerbank vardı. Yılda bir kere ya da iki kere Sümerbank'tan işte iş yerine şey veriliyordu. Ee, Tarım Bakanlığı'nın böyle köyde yaptığı bir işin e, yine devletteydi. Ama çok güzel bir işte, hayırlı bir iş için <laughs> uğraşıyordu benim babam. Canım benim. Ee, hayırlı bir işin açılımını da soranlara <laughs> yazarım. Yani e, bütün köydeki Tarım Bakanlığı olduğu için hayvanların <laughs> üremeleriyle ilgili kontrolü sağlıyordu diyebilirim. Çok güzel. Yani <laughs> sizin neyi nasıl anlattığınız önemli ve nasıl gördüğünüz önemli. Zaten benim oyun saham, bu arada çok fazla sallandığım için kamera sallanıyor. Duramıyorum ya. dokuz ay orada nasıl durdum bilmiyorum. Hiperaktif değil de hani böyle kaynıyor derler ya. Ya bir müzik duyduğumda, güzel bir film izlediğimde, güzel bir kitap okuduğumda bunu dışa atmadan duramıyorum. Oyun saham babamın iş yeriydi. Gidiyorduk orada arkadaşlarımla böyle çok da güzel ha, spor gibi bir şey böyle aktiviteler <laughs> işte ters dön, işte şöyle yap, duvarlardan atla, bilmem ne. Bir inşaat vardı. İnşaat dedi tabii ki yabancılar gelmiş çalışıyordu. Onların da bir tane çocuğu varmış orada. Biz de köyün yerlileriyiz. O çocuk bir taş attı bana alnımın çatından. Hatta şuralarımda izi var. Ee, Ben ağlamaya başladım. Kanıyor böyle yara ve e, kanayan yara hemen sana e, seni en güçlü kişiye götürür. İçimizde kanayan yaralar <laughs> dostumuza götürür. Vücudumuzda kanayan yaralar, e, çocuksak, hiçbir şey yapamıyorsak senin dünyada dağ diye gördüğün babaya götürür. Ve ben koptur koptur eve geldim, hemen babama şikayet ettim. Baba, bana taş attılar. Alnımı ortasından çat diye yardılar. Baba dedim. Tabii ağlayarak demişimdir. O da beni ağlayarak demişimdir. O da beni ım, köylerde motosiklet var ya, tırın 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 tırın. Babam bununla çok meraklıydı zaten, her zaman kapımızın önünde mutlaka bir motosiklet olurdu. Hatta traktör meraklısıydı. Emekli olduğunda bütün parasını Hyundai çok güzel bir traktöre boyamıştı. O zamanlar Ankara'dan aha da şu oturduğum daireyi, gerçi buralar taş topraktı ama Ankara'dan bir daire geliyordu yani, rahat söyleyeyim.
Böyle onun mantığı bende de var. Yani ben de <laughs> dünyaya getirdim. Kendisi tutunsun. O da bizim için aynı şeyi düşündü galiba. Kendi hayallerini peşinden gitti. Ee, işte traktör seviyorsa, çiftçilik seviyorsa emekli olduğunda onlarla uğraşmayı çok sevdi. Ve nasıl yaşarsanız e, öyle ölüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bir yine yazardan duymuştum. Ölümü motosikleti böyle binmiş, işte bahçemize gidiyormuş ve evden çıktıktan yüz metre sonra motosiklet arızalanıyor ve babam işte boş durmadığı için, sürekli çalışmayı sevdiği için bahçemizde ya da bir şeyleri tamir etmekle, o motor orada bozulunca onu böyle ittire ittire, işte sen neden canına e, kastediyorsun bilememiş yani. İnsan öleceğini bilemiyor. O motoru böyle ittire ittire evimize doğru getiriyor ve daha sonra e, fenalaşıyor. Bu videonun konusu babamın ölümü olmadığı için burada bunu kesiyorum. Çünkü modumu düşürmek istemiyorum. Yani çok çalışmayı sevmiyorsan, yatakta yatıyorsan, böyle uyuyorsan, tembelsen, hımbılsan yatakta. Çok geziyorsan yolda, dışarıda, işinle çok ilgileniyorsan iş yerinde, mutlaka nasıl yaşıyorsan o şekilde ölüyorsun. Raskolnikov'dan nerelere geldik? Raskolnikov da öldürdü. Ha, şu editör vardı, editör. İşte bu editör böyle tek düze sade yaşıyor. Diğer dershane öğrencisi olan çocuk var ya, yazmayı çok seviyor. Her gün denemeler yazıyor. İşte dergilere, yarışmalara gönderiyor <laughs> yazılarını ve bu editör onun yazılarını okuduğu zaman müthiş değil diyor, olmamış diyor ama devam etmelisin, denemelisin. Çok bozuluyor çocuk ama yine de devam ediyor, pes etmiyor. Hikayeyi okuyorum daha. İnşallah <laughs> bitirdiğim zaman sizlerle paylaşacağım. <laughs> Güzel bir kitap ama çok kalın. Onu evde taşıması zor olduğu için evde bırakıyorum. Yani evde okunulan kitaplar var. İş yerinde okunulan kitaplar var. Eğer metroya, otobüse biniyorsan çantanda taşıdığın kitaplar var. Bu, bu şekilde hayat devam ediyor. Yani o kahramanlarda kendini de bulduğun oluyor. Ya da o vicdan azabı olayı, işte en sevdiğimiz kahramanın Raskolnikov olması e, ve dizilerde de kötü karakterler eğer iyilerle savaşıyorsa ve kötünün haklı olduğunu düşünüyorsan kötüyü de tutuyorsun. Yani kötü olmakta bir sorun yok. Sadece aşırı derecede kendine zarar verdiğin zaman, o kötülük kendine döndüğü zaman çok daha yıkıcı sonuçlar elde ediyorsun ve sonu depresyona kadar varıyor ve hatta sonunda itiraf ediyorsun. Ben kötüyüm, kendime kötülük yaptım. Eğer kötülüğü sen başkasına yaparsan, o başkası bundan olumsuz etkilenip de bütün hayatına mal olursa o zaman sen gerçekten kötüsün ve dünyanın en sevilen insanı ya da kahramanı falan olmayı unut. Sen lanet bir insansın oluyor.
Böyle kitapların içerisindeyim bu ara. Belgesellerin içerisindeyim. Ve pazar günleri gerçekten çok sevilen bir gün. Saat on ikide de sütçü gelecek. <laughs> Ve sabah ben uyandım. Nereden baksanız yarım saat aynı şarkıyı over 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 yani tekrar tekrar dinledim. Öyle bir şeye daldığım zaman bıkıp onun bokunu <laughs> çıkarma gibi bir huyum var. Böyle bir pazar günü videosu atayım dedim. Acıkmayı bekliyorum. Sütçüyü bekliyorum. Saat on ikide aşağıya gelecek. Şu cadde üzerine. Sonra teyzeler süt almaya inecek. Ben halkın arasında olmayı çok sevdiğim için işte bir litre <laughs> falan doğal süt alayım diye ineceğim. Onunla da yoğurdum yapacağım. Sonra da diyeceğim ki işte bu da babamın davul zurnayla çaldırmayı çok sevdiği şarkıydı. Ben çocukken hatırlıyorum bir düğünde işte babam bunu istedi. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım galaba, bugün başım galaba, ellere vay. Bir de bağlama çalardı canım benim. Arif Sağ'ı çok severdi. Galiba bugün yine bir baba özleme günü olmuş benim için. Bağlamayı çok güzel çalardı. Yani kardeşlerimden izin alırsam onun bağlamayla ilgili videosunu bir videomun arasına yerleştireyim de görün bakalım nasıl bağlama çalınır. Ben niye böyle oldum ya? Vallahi çok güzel modla oturmuştum. Bu aralar ben yani <laughs> burçlara merak sardığım zaman dinlemiştim bunu. Koç burcuyum ben. Beni öyle ağlatmak kolay değil. Ama insan ömrünün işte şu anda yarısı demeyeyim. Hani kendime bir ömür biçmeyeyim ama bütün tanıdıkların öldüğü zaman ölmüş oluyorsun zaten. Hayatta bütün tanıdıkların öldüğü zaman ölmüş oluyorsun. Ondan sonra zaten yaşayıp ne yapacaksın? Biz bir kısmını yaşadık ve sonuna doğru insanlar duygusal oluyormuş. Yani son çeyrekte. Ve ay burcuna dönüyormuş. Ben o zaman dinlerken hani bunlara inanan var, inanmayan var, o ayrı. Astroloji sonuçta bir bilim olarak henüz daha bilmiyorum hani çok bir geçerliliği var mı bilmiyorum ama bir furya bunun peşinden gidiyor. İşte galiba ay burcuna döndüğüm zaman ve benim ay burcumda teraziydi. Teraziler de biraz duygusal oluyormuş ve bu arada benim en anlaşamadığım burçtu ya. Nasıl olduysa işte öyle neydi oturuyorum, neye niyet, neye kısmet, hangi duyguyla çıkıyorum videodan. Hmm, işte konu baba olunca duygusallaştım. Yoksa enerji iyi. Sizlerin de enerjisi iyi olsun. Modunuz hep yüksek olsun ve Allah kimseyi kendi vicdan, vicdanıyla aa, sorgulatmasın. Yani vicdanımız bizi... Kelimeler kaderi çiziyordan buraya nasıl geldim ya? Ha şöyle işte seçimlerimiz bizim kaderimizi belirliyor. Daha sonrasında beceremediğimizde, daha sonrasında lafını benim videolarımda ben çok kullanıyorum.
Seçimler kaderimizi belirliyor ya, işin Arap saçına döndüğü zaman da hemen şöyle diyoruz. Arap saçı demişken kader ya kader. Ama senin kendi cüzi iraden de vardı. Sen seçtin. Yani çok başın ağrımak istemiyorsa, vaktinde yediğin hurmalar sonra seni tırmalasın istemiyorsan seçimlerine dikkat edeceksin. Ve duygusal derinliği olmayan, ya böyle hikayesi olmayan, duygusal derinliği olmayan geçici şeylerle kendini, vaktini çok fazla harcamadan hikayesi olan, duygusu olan, sende olduğunu bildiğin böyle paylaşımların çok olduğu insanlara meyledeceksin. Gerçekten güzel bir gün diliyorum. Bugünlük bu kadar. Baba. İşte.